Pekmezli sütlü tatlı tarifi. 1 litre sütü tencereye alalım. Üzerine yarım su bardağı şeker, 2 yemek kaşığı tepeleme un, 2 yemek kaşığı tepeleme nişasta, yarım su bardağı üzüm pekmezi ekleyip karıştıralım. Orta ateşte muhallebi kıvamına gelene kadar pişirelim. Pişirdiğimiz tatlının üzerine 1 tatlı kaşığı tereyağı ekleyelim. Tereyağı eriyene kadar karıştıralım. Tatlıyı kaselere paylaştıralım. Oda ısısına geldikten sonra buzdolabında 1-2 saat dinlenmeye bırakalım. Dinlendirdiğimiz tatlının üzerine fındık ekleyelim. Tatlıyı istediğiniz zaman ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.